Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde parabol konusunu işleyeceğiz. Parabolün genel yapısına bakalım arkadaşlar. Parabol y eşittir ax kare artı bx artı c şeklinde ikinci dereceden bir fonksiyondur. Burada arkadaşlar a sıfırdan farklıdır. Parabolün grafiği. Parabolün grafiği bulunurken arkadaşlar öncelikle x ekseni kestiği noktalar belirlenir. Y ekseni kestiği nokta bulunurken x yerine sıfır yazılır. Y ekseni kestiği nokta bulunur. İkinci olarak x ekseni kestiği noktalar arkadaşlar y eşittir sıfır olduğunda, yani y yerine sıfır yazıldığında ikinci dereceden bir denklem elde edilir. Bu denklemin arkadaşlar deltasına bakılır. Eğer delta sıfırdan büyük olursa arkadaşlar parabolümüz x eksenini farklı iki noktada keser. Yani x bir ve x iki burada arkadaşlar kök olmuş oluyor. Delta sıfıra eşit olduğunda parabolümüz x eksenine teğet olmuş olur. Burada eşit iki tane kök olmuş oluyor. Eğer delta sıfırdan küçük olacak olursa parabolümüz x eksenini arkadaşlar kesmez. Şimdi burada biz parabolümüzü kolları yukarı doğru aldık. Aşağı doğru da arkadaşlar aynı durumlar geçerlidir. Üçüncü olarak tepe noktasının koordinatları. Tepe noktasının koordinatlarını bulurken arkadaşlar biz bu koordinatları apsisi R, ordinatı K ile gösteriyoruz. Bakın K noktası bulunurken arkadaşlar eksi B bölü iki A'dan bulunuyor. K değeri bulunurken arkadaşlar yani ordinat dört A C eksi B kare bölü dört A formülünden bulunuyor. Arkadaşlar bu K'nın başka bir bulunuşu daha var. K aynı zamanda F R'den de bulunabilir. Mesela kolları aşağı doğru bir parabol düşünelim. Tepe noktası şöyle belirlensin. R ve K. Burada arkadaşlar fonksiyon mantığından düşünecek olursak R'ye karşılık gelen değerimiz K olacaktır. Eğer kollar yukarı doğru olacak olursa arkadaşlar yine aynı şekilde bakın. Şöyle tepe noktasının R'si ve K'sı burası olsun. K arkadaşlar burada bir değer, R de burada bir değer olacaktır. Ee, burada arkadaşlar K için bir şey söyleyebiliriz. Parabolümüzün alacağı en büyük değer buradaki K değeridir. Yani kollar aşağı doğru olduğunda parabolün alacağı en büyük değer K değeri. Biz buna maksimum değer deriz. Eğer kollar yukarı doğru olacak olursa buradaki K değeri bu sefer parabolün alacağı en küçük değer, yani minimum değer olmuş olur.
Dördüncü durum. Burada arkadaşlar A'nın işaretine bakarız. Eğer sıfırdan büyükse, yani A'nın değeri sıfırdan büyük ise parabolün kolları yukarı doğrudur. Eğer A sıfırdan küçük ise arkadaşlar parabolün kolları aşağı doğru olacaktır. Parabolün simetri ekseni. Bize verilen bir parabolün simetri eksenini şöyle buluyoruz. X eşittir eksi b bölü iki a'dan. Bunu şu şekilde açıklayalım arkadaşlar. Şöyle bir x ekseni çizelim. Ve arkadaşlar parabolümüz şöyle olsun. Kolları aşağı doğru bir parabol olsun. Tepe noktası şöyle T ile gösterilsin. Simetri ekseni arkadaşlar tepe noktasının olduğu yerden geçecektir. İşte bakın bu doğru. Nereden geçiyor? X ekseninde R noktasından geçiyor arkadaşlar. Yani bu doğru x eşittir eksi b bölü iki a doğrusu olmuş oluyor. R'nin değeri neydi arkadaşlar? Eksi b bölü iki a'ydı. Burası x ekseni. Y ekseni de arkadaşlar şöyle çizecek olursak şurası y ekseni olmuş olsun. Orijinimiz ve y ekseni. Bu örneğimize bakalım. Parabolün tepe noktası bir K olduğuna göre K kaçtır diye soruluyor arkadaşlar. Öncelikle burada M değerini bulmamız gerekiyor. Arkadaşlar R değerimiz, yani tepe noktasının R'si bir olarak verilmiş. R nasıl bulunuyordu? Eksi B bölü iki A'dan bulunuyordu. Buradaki A ve B değerlerini öncelikle tespit edelim. A bire eşittir. B M'ye eşittir. C de dörde eşittir. Bunları yerine koyalım. Eksi M bölü iki, buradan M eksi iki olarak bulunur. Ve yerine yazalım arkadaşlar. Y eşittir x kare eksi iki x artı dört. Böyle bir parabol denklemi bulmuş oluyoruz. K'yı bulurken arkadaşlar F R'den yararlanacak olursak R'miz burada kaçtı? birdi. Yerine koyalım. bir eksi iki artı dört buradan üç olarak bulunur. Yani F R değeri aynı zamanda arkadaşlar K'yı veriyordu bize. Buradan üç olarak bulunur. Şimdi bir de K değerini daha önce gördüğümüz formülümüz dört A C eksi B kare bölü dört A formülünden bulmayı deneyelim. Bakalım buradan aynı sonuç çıkacak mı? dört çarpı dört eksi M kare bölü dört A. Burada arkadaşlar M'i kaç bulmuştuk biz? Yerine yazacak olursak on altı eksi eksi ikinin karesinden dört bölü dört, o da eşittir üç olacaktır. Yani K değeri bakın yine üç olarak bulunmuş oldu.
Bu örneğimizde parabolün grafiği nedir diye soruluyor. Yani grafiğini çizmemizi istiyor arkadaşlar. Biz öncelikle şöyle bir koordinat sistemi çizelim arkadaşlar. Hazır bulunsun. Nereden başlıyoruz? Önce eksenleri kestiği noktalar. X yerine sıfır yazarsak y eşittir eksi on iki olacaktır. Burada y ekseni kestiği noktamız sıfıra eksi on ikidir. Daha sonra y yerine sıfır yazacak olursak sıfır eşittir x kare eksi dört x eksi on iki. İkinci dereceden bir denklem bulunmuş oluyor. Bu denklemi çarpanlarına ayıralım. X eksi altı çarpı x artı iki. Buradan köklerimiz x bir eşittir eksi iki, x iki eşittir altı olarak bulunacaktır. Yani eksi ikiye sıfır ve altıya sıfır noktalarında x ekseni kesiyor. Şöyle olsun. Eksi iki buralarda bir değer olsun. altımızda arkadaşlar şuralarda bir değer olsun. Y ekseni kestiği nokta ise eksi on iki. Şöyle bir değerimiz olsun. Tepe noktasının koordinatlarını bulalım. R K'ydı. Öncelikle arkadaşlar R'yi buluyoruz. Eksi B bölü iki A'dan. Yerine koyalım değerlerimizi. B eksi dörttü. A da iki, A da bir'di arkadaşlar. Buradan R'si iki olarak bulunur. K'sına gelince K'yı yine F R'den bulunmayı, bulmayı deneyelim. R'miz ikiye eşitti. dört eksi sekiz eksi on ikiden eşittir. dört eksi yirmi. Buradan eksi on altı olarak bulunacaktır. Y ekseni şöyle uzatalım. Evet, parabolümüzün arkadaşlar tepe noktasının koordinatlarını şöyle belirledik. ikiye eksi on altı. Grafikte de gösterelim. iki. Eksi on altı nerelerde bir değer olacak? Biraz şöyle yukarılarda bir değer olacaktır. Eksi on altı. Parabolümüz bu noktalardan geçecek arkadaşlar. Şöyle parabolümüzü çizelim. Kolları yukarı doğru bir parabol. Burada x karenin işaretine bakarak e, parabolün kollarının yönünü tayin edebiliyorduk. Ve böylece parabolün grafiği çizilmiş oldu. Bu örneğimize bakalım. Parabolün tepe noktası T, x ekseni kestiği noktalar A ve B'dir. Buna göre A T B üçgenin alanı kaç birim karedir diye soruluyor. Öncelikle tepe noktasını bir bulalım arkadaşlar. Tepe noktası R ve K idi.
Buradan R eksi B bölü iki A. Önce bunu bulalım arkadaşlar. Eksi ve A B C değerlerini tespit edelim. A değerimiz bir, B değerimiz eksi dört, C değerimiz ise eksi beştir. Burada B değerini eksi dört olarak yazalım. A'sı birdi. Payda iki oluyor. Buradan da R iki bulunuyor. K'ya gelince arkadaşlar yine F R'den yararlanabiliriz. R yerine burada yine iki yazarsak arkadaşlar, yani x gördüğümüz yere iki yazmış olacağız. dört eksi sekiz eksi beş. Buradan dört eksi on üç ve eksi dokuz olarak bulunmuş oluyor. Tepe noktası ikiye eksi dokuz oluyor arkadaşlar. X ekseni kesim noktalara gelince arkadaşlar y yerine sıfır yazıyorduk. sıfır eşittir x kare eksi dört x eksi beş. Bu denklemimizi çarpandan ayıralım. X eksi beş çarpı x artı bir. Buradan birinci kökümüz eksi bir, ikinci kökümüz beş olarak bulunacaktır. X ekseni kestiği noktalar ise eksi bir ve beş apsisli noktalardır. Evet, şimdi bunu arkadaşlar grafikte gösterelim. Y eksenimiz, x eksenimiz. X ekseni kestiği noktalar arkadaşlar eksi bir ve beş. Tepe noktası ikiye eksi dokuz. iki arkadaşlar burada arada bir değer olacaktır. Parabolümüzü şu şekilde çizelim. Eksenleri kestiği noktalar A ve B noktalarıydı. Buradaki A T P üçgenini belirleyelim. A'dan T'ye, T'den B'ye ve A B doğru parçalarını şu şekilde arkadaşlar çizmiş olalım. Bizden istenen bu üçgen alanı bulabilmek için yüksekliğe ihtiyacımız var. Burada yüksekliğimiz kaça eşittir? Bakıyoruz. T'nin apsisine eksi dokuz. Oradan yüksekliğimiz dokuz olacaktır. A B uzunluğumuz ise arkadaşlar altı birimdir. Alan A T B eşittir taban çarpı yükseklik bölü ikiden yirmi yedi birim kare olarak bulunur.
Bu örneğimize bakalım. Burada verilen parabol x eksenine negatif tarafta teğettir diyor. Bu durumda m kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar negatif taraf deyince ne anlamamız gerekiyor? Ona bir bakalım. X ekseninde arkadaşlar sıfırın sağ tarafı pozitif değerlerden, sol tarafı negatif değerlerden oluşuyor. Yani reel sayılardan oluşuyor. O yüzden arkadaşlar parabolün şöyle sol tarafta teğet olduğunda negatif tarafta teğet olmuş oluyor. Sağ tarafta teğet olduğunda pozitif tarafta teğet olmuş oluyor. Bize şu durum arkadaşlar soruluyor. Negatif tarafta teğet olabilmesi için tepe noktasının R'sinin sıfırdan küçük olması gerekiyor. Yani eksi b bölü iki a'nın arkadaşlar sıfırdan küçük olmasına dikkat edilmesi lazım. Öncelikle teğet olabilmesi için delta'nın sıfıra eşit olması gerekiyordu. Evet, buradan A'sını B'sini belirleyelim. A birdir. B, şuradan eksi dağıtacak olursak B'si bir eksi m bulunur. C ise birdir. Delta'da arkadaşlar b kare eksi dört A C yerine değerlerimizi yazalım. bir eksi m'in karesi eksi dört A C eşittir sıfır. Buradan bir eksi m'in karesi eşittir dört. bir eksi m ikiye ve eksi ikiye eşit olacaktır arkadaşlar. Şurada her iki tarafın karekökünü aldığımızda m değerimiz eksi bir ve üç olarak bulunur. Şimdi bunlardan arkadaşlar ilk olarak m'yi yerine yazacak olursak b'miz kaç çıkacaktır? iki çıkacaktır. M yerine üç yazarsak b'miz arkadaşlar eksi iki çıkacaktır. Bu bulduğumuz iki değerden b'yi burada yerine yazacak olursak arkadaşlar eksi iki bölü a değerimiz bakın bire eşitti. Onu da burada paydaya yazarsak iki eşittir eksi bir bulunur. Yani sıfırdan küçüktür. Yani burada arkadaşlar b değerinin yerine iki yazmak gerekiyor. Bu durumda bunu sağlayan m eşittir eksi birdir. Cevabımız eksi bir olarak bulunmuş olur. Bu örneğimizde arkadaşlar fonksiyonun belirttiği eğrinin simetri ekseni x eşittir altı doğrusu olduğuna göre m kaçtır? Arkadaşlar bu sorumuzu çözmeden önce şöyle aynı zamanda bir not mahiyetinde bir açıklama yapalım.
Bir tane parabol çizelim arkadaşlar. Parabolümüz şöyle olsun. Kolları aşağı doğru. Tepe noktası da arkadaşlar burada T, R ve K. Şuna dikkat etmenizi istiyorum. Tepe noktasının apsisi yani R noktası arkadaşlar buradaki köklerin arasındaki noktadır. Yani simetri ekseni arkadaşlar nereden geçiyordu? Tepe noktasından geçiyordu. X ekseni R'de kesiyordu. Bu simetri ekseni parabolü iki eşit parçaya ayırmış oluyor, eş parçalara. Ve sağlı sollu arkadaşlar şuradaki mesafeler birbirine eşit olmuş olur. Yani R köklere eşit uzaklıktadır. Bu uyarıya dikkat ediyoruz. R köklere eşit uzaklıktadır. Evet, burada arkadaşlar belirttiği eğrinin simetri ekseni x eşittir altı olduğuna göre diyor. Simetri ekseni şöyle bulunuyordu. Buradaki x değerimiz altı. Eksi b bölü iki a'dan. B'miz burada arkadaşlar nedir? Eksi parantez içerisinde üç m artı altı. A ise m eksi bir'dir. Yani iki çarpı a diyoruz arkadaşlar. Buradan bu işlemi düzenleyelim. Buradaki eksiler artı olmuş oluyor. İçler dışlar on iki m eksi bir eşittir üç m artı altı. Parantez içine dağıtalım. on iki m eksi on iki eşittir üç m artı altı. dokuz m eşittir on sekiz, m eşittir iki olarak bulunmuş olur. Yani simetri ekseni altı olması için burada m'in iki olması gerekiyor. Bu örneğimizde fonksiyonun en küçük değeri beş ise f eksi iki değeri kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar parabolümüzün en büyük değeri ve en küçük değeri bulunurken nereden buluyorduk? Açıklamalarımızda şöyle demiştik. Eğer kollar aşağı doğruysa k değeri en büyük değeri veriyor. Kollarımız yukarıya doğruysa arkadaşlar k değeri en küçük değeri veriyor. Burada k değerimiz demek ki arkadaşlar kollarımızı bakın nereye doğru? Yukarıya doğru. Buradaki k değeri beşmiş. K değeri nasıl buluyorduk biz? dört A C eksi b kare bölü dört A formülünden bölü dört A formülünden veya arkadaşlar nereden? F R'den buluyorduk arkadaşlar. Biz şuradan şansımızı deneyelim. Önce R'sini bulalım. Eksi B bölü B'si burada arkadaşlar eksi dörttür bakın. iki A. Buradan iki bulunur. K eşittir F R'den. R değeri iki ise işte beş eşittir diyoruz. dört eksi sekiz artı C. Buradan C'yi buluyoruz arkadaşlar.
beş eşittir eksi üç artı c'den c eşittir sekiz olarak bulunmuş oluyor. Ve fonksiyonda c'yi yerine yazalım. Fx eşittir x kare eksi dört x artı sekizdir. F eksi iki isteniyor. X gördüğümüz yere eksi iki yazalım. dört artı sekiz artı sekizden arkadaşlar yirmi olarak bulunacaktır. Bu örneğimizde bir parabol veriliyor. X eşittir eksi bir için maksimum değerini alıyorsa m kaçtır diyor. Arkadaşlar buradaki ifadeye dikkat edelim. X eksi bir için maksimum değerini alıyor. Şimdi parabolümüzün kolları aşağı doğru olursa parabol K'da maksimum değer alır. Maksimum hangi x değeri için arkadaşlar maksimum değer alır? R arkadaşlar bunu maksimum yapan değerdir. R için maksimum değerini alır. Buna dikkat ediyoruz. Burada verilen x eşittir eksi bir değeri aslında parabolün arkadaşlar R'sidir. O halde burada R'sini bulurken eksi b bölü iki a'dan yararlanıyorduk. Eksi bir eşittir eksi b'si kaçtır burada? Eksi iki m'dir. A'sı m artı bir'dir. Çarpı ikisi var burada. Şuradaki işaretlerimiz artı oluyor. İkilerimiz sadeleşsin. İçler dışlar çarpımı yapalım. Eksi m eksi bir eşittir m'den. Eksi bir eşittir iki m. M de buradan eksi bir bölü iki bulunmuş olur. Bu örneğimizde fx fonksiyonu veriliyor. Bir de gx fonksiyonu veriliyor. Bunlar arkadaşlar birer parabol. İşte fx'in en büyük değeri ile gx'in en küçük değerleri birbirine eşitse m kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar burada fx parabolü kolları aşağı doğru bir paraboldür. Gx parabolü kolları yukarı doğru bir paraboldür. Buradaki en büyük ve en küçük değerleri bulurken nereden buluyorduk? K'dan buluyorduk. Direkt fx'in öncelikle arkadaşlar K'sını bulalım. Şöyle olsun. dört A C. A dediğimiz eksi bir'di. C'si m'dir. Eksi B'si arkadaşlar burada eksi altı karesini alırsak otuz altıdır. Bölü dört A.
Evet. F fonksiyonu ait k buna eşittir. Bunu düzenleyelim öncelikle. Eksi dört m eksi otuz altı bölü eksi dört. Burada arkadaşlar eksi dörde bölersek payı m artı dokuz bulunmuş olur. Gx fonksiyonuna bakalım arkadaşlar. Burada k'yı bulurken yine aynı şekilde dört A C formülünden yararlanalım. A'sı bir, B'si iki, C'si üçtür. Yerine koyarsak dört çarpı bir çarpı üç eksi b kare bölü iki a. Buradan on iki eksi dört bölü iki, sekiz bölü iki yani dört bulunur. Bunlar birbirine eşitmiş. M artı dokuz eşittir dörtten m eksi beş olarak bulunur. Bu örneğimizde parabollerin tepe noktalarının kümesi nedir diye soruluyor. Parabollerin tepe noktasının kümesi aynı zamanda arkadaşlar geometrik yer demektir. Önce tepe noktasını bulalım. R'sini bulalım arkadaşlar. R eksi b bölü iki a'ydı. Bakın burada A birdir. B eksi iki m'dir. C de m eksi üçtür. Yerine koyuyoruz. Eksi eksi iki m bölü iki. Oradan da arkadaşlar m bulunur. Evet. Tepe noktasının apsisi yani R'si m'dir. K'sına gelelim. K'sını da dört A C eksi B kare bölü dört A formülünden bulalım. Yine buradaki bilinmeyenleri yazacak olursak dört çarpı bir çarpı m eksi üç eksi eksi iki m'in karesi bölü dört. Bunu düzenleyelim. dört m eksi on iki eksi dört m kare bölü dört olur. dört ile sadeleştirirsek m eksi üç eksi m kare bulunmuş olur. Ve bulduğumuz bu k'yı arkadaşlar şurada yazalım. Düzenleyerek yazacak olursak eksi m kare artı m eksi üç olarak yazılmış olur. Şimdi biz tepe noktasının bakın koordinatlarını m cinsinden bulduk. Bizden bu noktanın geometrik yeri isteniyor. Geometrik yer denklemi bulurken bakın buradaki apsisimiz x, ordinatımız y'dir. Yani x m'e eşittir.
Y de arkadaşlar eksi m kare artı m eksi üç eşittir. Burada m gördüğümüz yere x yazacak olursak denklemimizde y eşittir eksi x kare artı x eksi üç ifadesi bulunur. İşte bu denklem arkadaşlar tepe noktalarının geometrik yer denklemi olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, güzel bir soru bu. Ee, bu örneğimizde ne verilmiş? Grafik. Başka A B eşittir üç çarpı B O uzunluğu diyor. Parabolünün grafiği x ekseninin A ve B noktalarına kesine göre n kaçtır diye soruluyor. Evet. Arkadaşlar buradaki B uzunluğu m kadar olsun. A B uzunluğu ise üç m olur. Bu oranı şöyle başka bir doğru parçasının ya da doğrunun üzerine taşıyalım. O noktası şurası olsun. B noktası ve A noktası. O B uzunluğu m kadarken A B uzunluğu arkadaşlar üç m olsun şurası. Bu verilen parabolün arkadaşlar öncelikle tepe noktasını bulalım. Yani tepe noktasının R'sini bulalım. Eksi B bölü iki A eksi B beşe eşittir. A da bire eşittir. Buradan eksi beş bölü iki. İşte bulduğumuz nokta A ile B arasındaki arkadaşlar nokta oluyordu. Biliyorsunuz R kestiği noktalara eşit uzaklıktaydı. Şöyle buraya eksi beş bölü iki yerleştirelim. Şu nokta eksi beş bölü iki değerine sahip. Şimdi nasıl bir yorum yapabiliriz burada? Orijinden itibaren arkadaşlar şu R'nin olduğu yere kadar olan uzunluk M cinsinden şöyledir. üç M bölü iki artı M değerine eşittir. üç M bölü iki artı M buradan beş M bölü iki olmuş olur. Bakın şu kısımda yazacak olursa burası da üç M bölü ikiye eşit olmuş oluyor. Yani şu mesafeler birbirine eşitti. Şimdi bu uzunluğumuz beş M bölü iki ama sayısal değerimiz eksi beş bölü ikidir. Eşit dediğimizde M değeri eksi bir olarak bulunur. Evet. Şimdi burada arkadaşlar M eksi bir değerine sahipse buradaki B noktasının koordinatı eksi bire sıfır olur. Çünkü M kadar uzaklıkta.
A'nın koordinatı ne olur? Başlangıç noktasından itibaren dört m uzaklıkta, o da eksi dörde sıfır olmuş olur. A noktasının koordinatı eksi dörde sıfır, B noktasının ise eksi bire sıfır olmuş oldu. N'i bulmak için bu noktalardan bir tanesini parabol denkleminde yerine yazıyoruz. Mesela B noktasını yazalım arkadaşlar. Ordinat sıfır. X yerine eksi bir yazarsak bir eksi beş artı n. Buradan n değerimiz dört olarak bulunacaktır. Şimdi şunu açıklayalım. Parabolün üzerindeki noktalar parabol denklemini sağlar arkadaşlar. Buradaki A ve B noktaları parabolün üzerinde olduğu için herhangi birini e, parabol denkleminde yazdığımızda sağlaması gerekir. Biz de burada arkadaşlar B noktasını yerine yazarak n eşittir dört bulmuş olduk. Evet, bu örneğimizde de arkadaşlar yine bir grafik veriliyor fx'e ait. Burada fx parabolünün grafiği x eksenini A ve B noktalarında kesmektedir diyor. A B uzunluğu burada altı birim olduğuna göre m kaçtır diye soruluyor arkadaşlar. Evet. Burada arkadaşlar yine R'sini bulalım. Tepe noktasının. R değeri eşittir eksi B bölü iki A'ydı. Parabolümüzde A birdir, B eksi dörttür, C de M artı altıdır. Yerine koyacak, koyacak olursak eksi eksi dört bölü iki buradan R iki olarak bulunmuş olur. Bu R noktası A ve B noktalarına eşit uzaklıktaydı. Şöyle. O halde üç birim sağa doğru gidecek olursak B'nin koordinatları beşe sıfır olacaktır. üç birim sol tarafa doğru gidecek olursak A'nın koordinatları eksi bire sıfır olacaktır. Ne demiştik? Parabolün üzerindeki noktalar parabol denklemini sağlar. Burada da arkadaşlar A noktasını parabolde yerine koyalım. A noktası neydi? Eksi bire sıfırdı. Y yerine sıfır, X yerine eksi bir yazalım. bir artı dört artı M artı altı. Buradan M eşittir eksi on bir olarak bulunur.